Where are you from? Yeah, brother. Gel gel, come come. Gökhan hocam, ortam çok iyi ya.
Hi, good, how are you?
What's your name?
Alanis. Hello, Broskies.
Eğleniyorlar. 17 yaşındalar ve Bali'ye tatile geliyorlar.
The first 2 days I was sick, so I just stayed in bed. So
Your first, my second.
Yeah. Okay.
Herkese selamlar. Yine özel bir bölümle karşınızdayım. Şu an evlerinize Endonezya'nın Bali adasının Canggu bölgesinden misafir oluyoruz. Burayı hiç gezmemiştik bir önceki bölümlerde. Genelde hep Kuta, Seminyak ve Ubud'da takılıyorduk. Şu an Gökhan Hocam'la birlikte geldik buraya. Önce bir kahvaltı yapacağız.
Merhabalar.
Gökhan Hocam, aç mısın?
Evet.
Sabahın erken saatleri önce bir kahvaltı yapacağız. Karnımızı doyuracağız.
Evet.
Daha sonra sizlerle birlikte Canggu'yu keşfedeceğiz. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Her zamanki gibi az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Bir kelime dahi olsa yorum yapıp, beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü ne kadar çok yorum beğeni o kadar çok kişiye ulaşırız. Hadi bakalım. İyi seyirler diliyorum. Gökhan Baba günaydın.
Günaydın.
Nereye geldik ya?
Çok güzel bir yere geldik.
Biliyor muydun sen burayı?
Kahvaltı. Ya bugün düşünüyordum, gelmeyi düşünüyordum.
Sana sürpriz yaptım.
Çok güzel oldu. Üstüne geldi biliyor musun?
Hadi ya.
Bu kadar olur yemin ederim. Sabah bunu araştırıyordum. Gideyim çalışayım diyordum.
Niye araştırıyorsun burayı?
<clears throat> İnterneti çok hızlıymış.
Ucuz diye mi?
<laughs> Ucuz da diyebiliriz biraz sanki.
Fiyatlar çok ucuz ama değil mi?
Evet, 50K.
Her şey 50. Aynen. 3,5 dolar.
3,5 dolar.
Aynen, her şey ama. Et de yesen aynı, tavuk da yesen aynı.
Bence iyi. Bir de kalite be yani.
Ne söyledik şimdi abi?
Ekbeni, poşu yumurta, altın avokado falan var.
Yumurta, evet. Seversin.
Severim. Şakşuka sana.
Evet.
Bali'ye geldik, şakşuka yiyoruz. <laughs> Pita breadle beraber.
<laughs> Pide ekmeği.
Pita bread neymiş?
Yunan ekmeği.
<laughs> Yunanlı ekmek. Ondan sonra mango juice şaşmazsın. Her sabah.
Şaşmaz fix. Her sabah.
Tabii. Mango juice içmeden uyanamıyorum.
<laughs> Ama gerçekten öyle.
Evet. Ben asitli bir şey istiyordum. Kola istedim.
Sen evet seversin kolayı.
Falafel severiz. Falafel.
Falafel söyledik ortaya.
Gerçekten çok güzel oluyor, evet.
Humus söyledik. Ortada mutfağı yapıyoruz.
Bir de patates kızartması. Klasik.
Bakalım, bekliyoruz.
Çeşit olsun.
Bugün çok karizmatiksin Gökhan Hocam.
Çok teşekkür ederim.
Kendine bakıyorsun bu aralar maşallah.
Tişört aldım.
<laughs> Nereden aldın?
Bunu spor firması var burada. Sports Station.
Orijinal mi?
Orijinal diye aldım ama bilmiyorum.
Kaç dolar aldın?
Kanka Reebok. Görüyorsun.
Kaç dolar aldın?
Orijin. <laughs> 100K. Ne yapıyor?
5-6 dolar yapıyor.
5-6 dolar.
Orijinal değil, sahte.
Ama bu franchise.
Olsun istediğin olsun, 6 dolar orijinal olmaz.
Allah Allah.
Evet.
Malına baksana. <laughs>
Yemeklerimiz geldi. Aman ya Rabbi tövbe. Bunlar nedir abi? Falafel, humus. Şurada şakşuka var benim. Pita ekmeğiyle birlikte gelmiş ama ekmeği göremedim. Şu galiba. Patates çipsimiz. Gökhan hocam biraz sosyete takılıyor. <laughs> Ne yiyor?
Ya bu, ben bunu sosis oluyor sanacaktım. Burada şey var, domuz vardı.
Tavuk koymuşlar.
Tavuk koyun dedim, gitmiş kuşbaşı tavuk koymuş. Bu böyle mi ya? Gerçekten çok güzel.
Sen ye, bakacağım tadına.
Bak bak.
Oo. Pita ekmeği. Şakşuka. Hop. Abi olay budur işte ya. Harbi olay budur. Gökhan hocam.
Güzel mi? Hadi be.
Harika. Dışı çıtır çıtır, içi tam lezzetli. Z raporu. Tabağı silmiş süpürmüşsün. Be vicdansız. <laughs>
Tabakta bırakmayı sevmem. Acıkmıştım da çok güzel gitti.
Nasıl ama?
Çok güzeldi. Şu sebze olayı biraz.
<laughs> Bir tek bunları yemedik arkadaşlar. Sağlıklı olanları.
Ama tat yok. Bir sirke bir şey, hiçbir şey yok, sıfır.
Tatsız, hiç sos mos yok. Doğru.
Ama güzeldi. Sen de maşallah yemişsin. <laughs> Orada ay parçası bırakmışsın. <laughs> Avokado.
<laughs> Avokadoyu çok sağlıklı bulmuyorum Gökhan Hoca.
Değil zaten. Bitti mi?
Yes, okay.
Thank you.
Menü alabilir miyiz tekrardan? Bir tatlı söyleyelim.
Trikamasi.
Terima kasih.
Trimakasi.
Terima kasih.
<laughs>
Ve kahvaltımızı yaptık. Sahile geldik Gökhan Hocam. Doydun mu baba?
Çok doydum.
Güzeldi yemekler değil mi?
50 diye başladık. <laughs> 50 dedik, 200'e dedik. Ben anlamadım ki.
Çok çeşit söyledik ama.
Ama şimdi bir şey diyeceğim.
Ha.
200'e biliyorsun sınırsız et yiyoruz.
Doğru.
Böyle danayı dişliyoruz yani orada. <laughs> Biraz çok geldi bana.
Ne yapalım, bir sahil turlayalım mı?
<laughs> Turlayalım ben. <laughs> Acılıyım.
<laughs>
Şuraya gidelim. <laughs>
Sağ tarafa gidelim.
Tamam.
<laughs> Sörfçüler burada. Bütün Avrupalı kızlar, erkekler, herkes buraya gelmişler abi, takılıyorlar. Genelde lokaller çok fazla gelmiyor. Çünkü burası biraz pahalı Canggu bölgesi. Diğer bölgelere göre. Gökhan Hocam.
Öyle mi? Ben ilk defa geldim.
Hadi ya. Daha önce gelmedin mi?
Gelmedim.
Bir ayda buradasın.
Bir aydır burada geldim. <laughs>
Burası hiç kusursuz. Şunu söyleyebilirim. Bali'de en iyi sörf yapabileceğiniz yerlerden bir tanesi başında gelir. Bakar mısınız dalgalara? Millet burada dalgalarla boğuşuyor. Şu açıklarda da şeyler var. Sörfçüler var. Görünüyor zaten ileride. Tam karşıda. Sol tarafta böyle güzel beach club'lar var. Gökhan Hocam.
Havuz var şurada.
Evet, beach club.
Havuz partisi güzel.
Seversin.
Gidelim.
<laughs> Biraz turlayalım önce, ondan sonra gidelim.
Turlayalım.
Kimse yok sahilde.
Kimse yok ya.
Niye böyle?
Baksana.
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Gece hayatına mı dalsak? Birkaç saat bekleyip alemleri görelim.
Gece hayatına gidelim. Bir bakalım neler var neler yok. He.
Burada Otel Mexico diye bir yer var Gökhan Hoca. Duydun mu hiç?
Hiç duymadım.
Sana bir şey diyeyim mi? Burası efsane bir yermiş, öyle diyorlar.
Gerçekten.
Ben gitmedim. Bali'nin en iyi mekanlarından bir tanesiymiş Gökhan Hoca.
Allah Allah.
Aynen.
Başka neresi vardı?
Bir de favela var.
He.
Red Carpet var.
He.
Red Carpet sana göstermiştik.
Evet, oraya gittik.
Hava kararsın. Önce favelaya geçelim.
Tamam.
Sokakta bir iki tur atarız. Sonra Otel Mexico'ya gidelim.
Mantıklı.
Sahili bir sonraki videoda gösteririz dostlara.
Olur.
Hadi o zaman.
Olur. Hadi gidelim.
Vamos.
Hello. How are you?
Good, how are you?
Thank you. We are making a video for YouTube. Can we ask a question just about Bali?
Oh, okay. Yeah, of course.
Yeah.
Where are you from?
We're from UK.
UK.
Yes.
Okay. How long have you been here?
We've been here for about 2 weeks now.
2, 3 weeks.
2 weeks.
Yeah, 2, 3 weeks.
Okay. Did you like Bali?
Oh, I love Bali. It's so
Really?
Amazing.
good. We love it.
This is your first time?
Your first, my second.
My Yeah, yeah.
Uh-huh. Okay. What's the best place for you in Bali? Which area?
But what area? Oh, what would you say? I think you're more experienced than me so far.
We've not gone around that much this time. When I was here last time, I saw the Gillies.
Uh-huh. Okay.
Gillies, but we are going to head to the Gillies at some point.
Yeah, we're going there like next
Yeah, next month we're
Okay.
month.
going. Yeah.
Okay. Thank you so much.
That's
Thank
See you. Bye bye.
okay.
Have a nice day.
you.
And you,
Take care.
Bye bye.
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 Nereden gelmişler Gökhan Hocam?
İngiltere'den gelmişler.
Tatile mi?
Ha, 2 haftada buradalar.
Onlar ne kazanıyordu? Sterlin miydi?
Onlar sterlin kazanıyor.
Sterlin için daha mı bedava burasıydı?
Tabii. Euro'nun <laughs> bir üstü. Euro'nun bir üstü. Çok sevmişler.
Ortam çok iyi ama.
Evet.
Biraz sakin ama güzel.
Hı. Birisinin ikinci gelişiymiş, birisinin ilk gelişiymiş.
Vay be.
Güzel. Yani buradan sıkılacak insan bence azdır ya.
Değil mi?
Her bütçeye göre tatil var abi. Yani büyük büyük, evet, büyük büyük oteller de var.
Burası inanılmaz bir yer.
Gider 100 dolar da verirsin. 10 dolara, 20 dolara da iki kişi çok rahat deniz, evet, havuzlu villada kaldık biz.
Doğru. 3 dolara bile hostel var Gökhan Hoca.
İki arkadaş. Hello. Can we ask question about Bali? Did you like Bali? When did you come? Something like this.
Oh, sure.
Okay. What's your name?
Yeah.
Aya.
Yeah.
Where are you from?
I'm from South Sudan.
So?
South Sudan.
Ah, okay.
Yeah.
Welcome. We are from Turkey.
Oh, thank you. Oh, from Turkey. Okay.
Yeah. Have you been in Turkey?
I have not been to Turkey.
Yeah, you should. It's good. <laughs> Yeah.
Oh,
How long have you been here?
3 days?
3 days.
Yeah.
First time?
Yeah.
Ah, okay. Did you like Bali?
Yeah.
What's the best place for you?
The beach?
Yeah.
I haven't got to explore it yet, to be honest.
I just okay.
Yeah. Yeah. The first 2 days I was sick, so I just stayed in bed. So today's actually my first official day out.
Okay.
Yeah.
Thank you, Aya. Have a nice day.
Oh, yeah, no worries.
Bye bye.
You too. Bye bye.
Have a nice day.
Sevmiş. Sudanlı.
Sudan mı? Güney Sudan dünyanın en fakir ülkesi biliyorsun değil mi?
Sudan neresi? Bu zengini galiba.
180'in mi 182. sırada öyle bir şey.
Krallıkla mı yönetiliyor?
Orada şey şeriat meriyat var.
Kralın kızı işte bu.
Hadi gidelim. Favela'yı biliyorsunuz. Güney Amerika videolarımı izleyenler iyi bilir. Orada birçok favela videosu çekmiştik. Favela demek İspanyolca'da gecekondu mahallelerine verilen bir ad. Burası çok özel bir konseptle yapılmış bir mekan. La Favela, La Brisa ve La Plancha. Bir önceki videoda bahsetmiştik. Üçünün de sahibi aynı Meksikalı bir abimiz. Harika bir mekan yapmış. Burası Bali'nin en işlek mekanlarından ve en iyilerinden bir tanesi. Şu an bulunduğumuz yer mekanın içi. Burası loca arkadaşlar. Yani burada özel misafirlerinizle gelip 4 kişi 5 kişi yemek yiyebiliyorsunuz, alkol içebiliyorsunuz ve aynı zamanda arka tarafta tuvaletler ve banyolar var. Harika bir yer. Şimdi içeri gezeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi burası loca.
Loca ama yani harika bir loca. Çok eski içerisi ve masalar, sandalyeler, tabaklar falan harika tasarlamış adamlar. Yani ailenizle geldiniz veya kız arkadaşınızla, sevgilinizle, eşinizle burada rahatlıkla vakit geçirebiliyorsunuz. Kimse sizi rahatsız etmiyor. En önemli detay ne biliyor musunuz? Duş var, tuvalet var ve çok eski, otantik. Bakar mısınız içeriye? Vay vay vay. Abi gel duşunu al. Tuvalet var. Yatak var. Daha ne olsun abi ya, bildiğin otel konseptinde localar yapmışlar buraya. Çok beğendim. Harika. Hadi mekanın içini gezelim biraz da. Şuradan çıkıyoruz abi. Terima kasih, thank you. Mekanın içi de oldukça kalabalık. Yani şu an gecenin erken saatleri, saat 10-10.30 ama 1-2 saat sonra burası kopacak kıyamet gibi. Sabah 6'ya kadar full çekiyor burası. Bayağı sakin Gökhan hocam. Kimse gelmemiş daha. Birkaç saat sonra buralar yıkılacak abi. Harika bir mekan. Ben burayı çok seviyorum. Adam özellikle İspanyol olduğu için abi konsepti harika tasarlamış. Mekan sakin biraz hocam. Ne yapalım? Bir sonraki mekana mı geçelim?
Daha sakin, daha saat kaç?
Saat 10.
10, daha erken.
Şey yapalım o zaman, sokağa çıkalım. Birkaç kişi röportaj yaparız.
Tamam.
Sokağın nabzını bir tutalım.
Okey.
İlerleyen saatlerde tekrardan gelelim buraya.
Okey.
Hadi bakalım. Ortam şahane. Red Carpet sağ tarafta. Orayı göstermiştik hatırlarsanız birkaç önceki videoda. Normalde o bölümün sonrası gece hayatı gelecekti ama o akşam geldiğimde kimse yoktu burada. Benim de içimden gelmedi öyle boş sokakları size göstermek. Bugün tam hafta sonu güzel bir gün yani. Yürüyelim biraz. Hi. Baba şimdi burası Corner House. Yani prestijli insanların geldiği bir yer. A kalitenin geldiği bir yer. Böyle ayak takımı, sırt çantalılar, benim gibi gezginler falan burada takılmıyorlar. Çünkü burada biraz bütçe yüksek, fiyatlar yüksek. Tinder avcısı vardır. Belki birçoğunuz izlemiştir Netflix'te. Burası da öyle bir yer aslında. Özellikle İngilizler falan çok takılıyor bu mekana, yaşı yüksek olan abilerimiz. Burada işte genç kızlarla gelip Endonezyalılarla izdivaç yapmak için geliyorlar. Ortam yanıyor abi, gümbür gümbür. Yolda geçerken motorcular çeviriyor sürekli, bir şey ister misin diyor. Ne var abi diyorum, işte motor var diyor, masaj var diyor. Siyanist mi, siyalist mi diyor. Ne o abi siyanist, siyanist.
Bilmiyorum.
Siyanür şey değil mi? Adam öldürüyor, zehir mehir.
Hiçbir fikrim yok. Yoruma yazsınlar, bilmiyorum ben.
Kimyasal zehir. Bilen varsa yazsın, siyalist. Siyalist diyorlar abi. Ben ilk defa duydum.
Cialis.
Siyalist. Thank you my friend. Thank you. Trafik kilit abi. Yani gecenin şu an ilerleyen saatleri trafik yağıyor. Bizim mekan full. Red carpet. İçeri gireceğiz ama doluymuş, almadılar. Belki ilerleyen dakikalarda boş olursa gireriz. Nasıl abi? Gümbür gümbür.
Otel Mexicola'ya geldik. Yine İspanyolların mekanı. Burası var ya, Bali'nin en iyi mekanlarından bir tanesi. Hocam sağa çevirebilir miyiz? Konsept nasıl ama? Güzel değil mi?
Çok güzel.
Rengarenk yapmışlar abi. Böyle yeşil, mavi. Tam Meksika konsepti. Otel Mexicola. Görüyorsun insanlar kapıda sırada beklerken bile danstan coşuyorlar abi. Gümbür gümbür. Kopuyor insanlar. Şimdi içeri gireceğiz. Burada giriş ücreti yok. Ya şöyle şu şekilde var. 3 tane liste koymuşlar. İçecek listesi. Biz soft olan alkolsüz içecekten alacağız. Yani 110K giriş ücreti var. 7 dolar verip gireceğiz abi içeriye. Nasıl mekan?
Efsane.
Nasıl mekan?
Efsane.
Mekan hakikaten çok iyi. Şöyle bakar mısınız etrafa? Yani size şunu söyleyeyim. Şu an Güney Amerika'dayım. Gerçekten şu an Güney Amerika'dayım. Meksika'dayım. Kendimi Cancun'da, Tulum'da hissediyorum. İçerisinde yani iğne atacak yer yok abi. İğne atacak yer yok içeride. Buyurun. Şimdi burası da yan taraf Hotel Mexicola'nın. İnanılmaz ya. Yukarı doğru çıkalım. Me. I know my chancha. I know you want me, you know. Ortam çok iyi ya. Hakikaten. Abi adamlar Latin Amerika'ya getirmişler buraya ya. Müthiş değil mi arkadaşlar? Vay vay vay. Yukarı doğru çıkalım. Millet çıldırmış. <laughs> Ortam müthiş.
This is for YouTube. YouTube. Yeah.
Hi, how are you? Where are you from?
Yeah, I'm really good, thanks. It's first night in Bali. We're having a really fun time.
Where are you from?
What?
Where are you from?
I'm from Perth, Western Australia.
Perth. Oh, nice, nice, nice.
Yeah.
Why did you come to Bali? It's holiday?
YouTube. Just for a holiday.
Oh, nice.
Yeah. Me and Nee, say hi to Nee.
Wow.
Yeah, this is Nee.
Oh, hey, okay. Enjoy. Good night. Hi, how are you?
What? Hi. Good. How are you?
What's your name?
Alanis.
Alonis. Oh, my name is Ibrahim. I'm from Turkey.
Nice to meet you.
I have my YouTube channel.
Oh, very cool.
Yeah.
Hello, Briskies.
Enjoy. Good night. Thank you.
Have a good night.
Goodbye. Gördüğünüz gibi işte gençler tatile gelmişler abi. Avustralya'dan eğleniyorlar. 17 yaşındalar ve Bali'ye tatile geliyorlar. İşte dolar kazanmak, <laughs> euro kazanmak böyle bir şey.
I'm on my back and they know. Trying to get on my line, 'cause the people I know. Manifest this here, 7+ on the ropes. They ain't doing this shit, tripping over my flows.
Yeah, I'm on the way, tell 'em I don't play. Yeah.
Zaten Latin Amerika'daki eğlence olayı budur. Masa sandalye vardır ama kimse oturmaz. Herkes ayakta eğlenir.
Doing this shit, tripping over my flows.
Yeah, I'm on the way, tell 'em I don't play. Yeah, I'm on the move, trying to get my pay. I might just move on 'em, watch and pray. Yeah, I'm on the way, I'm on my way. Yeah.
Manifest this here, 7+ on the ropes. They ain't doing this shit.
Nereye geldik abi biz, nereye geldik? Cennette miyiz? Aa, bakın.
So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's only today. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I could feel like this, make me feel like this. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I could.
Burası ateş pahası bir yer aynı zamanda. Yani ufak bir içecek almaya kalkın. 10 dolardan aşağı değil ama görüyorsunuz sıra var abi, sıra. İzdiham. Çünkü burası Bali'nin en iyi mekanlarından bir tanesi. Otel Mexicola. Bütün Avrupa burada, Avustralya burada, Amerika burada, Kanada burada. Herkes kopuyor şu an. Burada arkadaşlar biraz müzikleri değiştirebiliriz. Çünkü telif hakkı var biliyorsunuz. Bu müzikleri kullanamayız, gece kulübü müziklerini. Eğlenemiyoruz gençler, eğleniyor muyuz?
Hi, how are you?
Good, thank you.
Where are you from? <laughs> Yeah, come, come. Yeah, I'm traveler. I later in 2 years ago. Why did you come to Bali?
To a party. Holiday.
Holiday. Oh, how old are you?
We're 21.
20. You?
21. 20.
Oh, nice. You like to Bali?
Yeah.
Okay, thank you so much. Enjoy. Goodbye. Tatile gelmiş gençler.
You.
Yeah. Oh. <laughs> Bu abimiz, bu arkadaşımız biraz şey, değişik bantlarda.
Your friend, where you from?
Yeah, my friend. Yeah.
Where is he from?
Turkey.
Huh?
Turkey, Turkey.
Turkey, Turkey or Turkey?
You. Yeah. Yürü oğlum yürü.
Turkey or Turkey?
Yeah, Türkiye. Hi, how are you? Fine, thank you. Where are you from?
From Korea.
Korea. Oh, nice. Turkey. Turkey.
Turkey.
Yeah. You know Turkey?
It's like my brother's country.
Wow. Yeah, brother country. Yeah. I go to 7 day in Korea.
Oh,
Seoul, yeah. I'm traveler. I have my YouTube channel.
Oh, really?
Yeah.
What's your YouTube channel?
Yeah, okay. I making travel and food video.
Really?
Yeah.
Oh.
Yeah. This is my channel. 100,000. Yeah. Teyzem dikkat et kendine. Are you fine?
Now, see those cunts behind me?
Yeah.
They think they're better than me, bro.
Yeah.
Get them behind me.
Are you fine?
Yeah, get them behind me.
Yeah, okay. Sarhoş işte, alkol şişede durduğu gibi durmuyor. Alkol şişede durduğu gibi durmuyor hocam.
Kağıt bitiyor.
Ve bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır, beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyip değer verip vakit ayırdığınız için hepinize ne kadar teşekkür etsem az. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Yorum yapıp beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Endonezya'nın Bali Adası'ndan herkese selamlar, saygılar, sevgiler.